La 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 lay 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 lay.
Lay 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 lay. La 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 lay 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 lay. Lay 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 lay. La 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 lay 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 lay. Lay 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 lay. La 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 lay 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 lay. Lay la lay lay lay. Akşam çöktü bu semte, çıktım caddeye. Dostlarım bekliyor beni kahvede. Bir elim cebimde, tesbih elimde. Bir de ne göreyim ben sevdiğim semtte.
Dondum kaldım bir anda,
olduğum yerde.
Buz
kesmiş vücudum, kaldım öylece.
Bir
zamanlar sevdiğim vardı kalbimde.
İşte o kız
evlenmiş başka biriyle. Evlenmiş çok mutlu, bir de çocuğu. Almış artık yaşını, ak düşmüş saçı. Gülüşü değişmemiş, hala çok tatlı. Ah be sevdiğim kader beni yıprattı. Bir de kendime baktım, utandım birden. Saçlar karışmış gençlik yüzünden. On beş yılım geçti bak mapushanede.
Kader
izin vermedi çektiğim dertten. Anlamaz halimi, bilmez derdimi. Anlamaz şimdi ben, tanımaz belki.
Çok
haklı sevdiğim, kaybettim seni. Serseri hayatım beni mahvetti.
Çöktüm bir an köşeye, oturdum öyle. Gel de gece dumanın
vurma dibine.
Hala resmin var bende,
durur cebimde.
Canıma
kastım var, yaşamam böyle. Seneler doldurmuş gamzelerini, ama güllerine dokunmamışlar. Seneler doldurmuş o bedenini, ama gülüşüne dokunmamışlar. La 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 lay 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 la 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 lay.